Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale'de Sonsuz Kuleler modunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Let's go. Bu modda kulelerin canı bayağı az ama sürekli can dolduruyorlar. O yüzden saldırdığımız kuleyi kırmamız lazım. Şöyle ben bir savunma yaparak başlayacağım. Her türlü işe yarar bu kule. Bakalım Elektro Ejderha. Hmm, nasıl bir şey oynuyor acaba? O şifacılı desteği oynuyor olabilir. Burada mantıklı çünkü. Muhtemelen onu oynuyor zaten. Ama bu ne alaka bilmiyorum. Dur göreceğiz. Şurayı bir savunalım. Çok rahat da savunduk bu arada. Bastım her şeyimi direkt. Kırarsak kırarız da yok, imkansız. Hiçbir şey yapamadık. <clears throat> Bütün vuruşlarımız hiçe sayılıyor gördüğünüz gibi. bin dört yüze geri çıktı bile. Ee, felaket kulesini diksem mi? Yok, direkt iskelet kralla cevap verelim buna. Onu bir kesersek Dart Goblin'i yapıştırırız arkaya. Şöyle atalım bunu. Ejderhadan etkilenmeden. Evet ama kasırgası varmış. Sıkıntı. Ee, yine ben kulemi atacağım. Kuleye gelene kadar ölür o şeyler. Tamam, orada ölecek hepsi. Bir iki tane vurur. Aa bir dakika. Gerçi kıramazdı da boş ver. Yine de desteği döndürdük bir tık. Hala canlar full gördüğünüz gibi. Ee, şunu atalım. Topçuya attı. Topçu kesinlikle bu. Dart Goblin'i şöyle salayım. Böyle ejdere vuralım. Oraya yetişmiyor. Derken kasırgayla hasarını arttırdı bu. Dur, onu orada tutarak şöyle heh. Erittik o adamı. Ejderi de eriteceğiz böyle. Tamam, sıkıntı yok ya bizde.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Hiçbir şekilde alamaz orayı. Hayır. Can bas, can bas, can bas. Lan adamın yaptığı şeye bak. Çok kötü saldırdı ya.
Belki alırız lan. Orayı vursak şöyle. Yok ya, dondurmayı bir attı adam kazandı ya. Uf, kötü oldu. Bir maç daha girelim hemen. Evet, ikinci maçtayız. Gittim rakibin destesini şey yaptım, kopyaladım. Balon artı dondurma bu işi bitiriyor. Saçma sapan prenses falan almış bu. Bunun deste çok iyi değil anladığım kadarıyla. Bak bunda da dondurma var. Galiba burada dondurma çok iş yapıyor gerçekten. Tamam, güzel. Oduncumuzu koyalım. Ne cevap verir? Bu cevap verir. Ah, öfkeyi alsaydı o keşke. Neyse. Sıkıntı yok. Ne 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 ne. Ejderle başlayalım. O bu arada istese sabaha kadar sıkar ama alamaz orayı. Şöyle bir saldırı. Onu bir şöyle çekip dondursak böyle. Hadi be onu. Hadi. Oraya yapışırsa güzel olur derken evet, son anda. Son anda attı var ya iskelet ordusunu. Ejderi yapıştırdım. Keselim şunları. Valkür. Tamam. Tam orada çok güzel durdu var ya. Dondurma gelecek buraya bir de. I guess. Ama gelmedi. Cehennem ejderhasını diktim direkt üstüne. Onu eritsin orada. Oduncuyu çaktım. Balonu çaktım. Ve bu iş burada bitti muhtemelen. Bakalım. Şuraya güzel bir dondurma. Bir. iki. Üç. Bir de mide de gidiyor. Çok güzel. Evet ya, bu şeyde dondurma çok işe yarıyor. Muhtemelen saldı rakip zaten. Tamam, o zaman maçımı bur- maçı burada bitirmiş olalım. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Video burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.